Merhaba arkadaşlar, Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Daha evvelki videomuzda buhar kazanlı ütümüzü göstermiştik. Hiç buhar vermiyor idi. Basınçlı buharı veren e, valfimiz arızalı çıkmıştı. iki yüz yirmi voltumuz buraya kadar geldiği için, çalışmadığı için bu e, bozuk demiştik. Bu şekilde anlarsınız demiştik kısa bir videoyla. Valfin yenisini aldık arkadaşlar. Bunu aynı şekilde zaten buraya yerine takıyorsunuz. İçerisinde özel sıcaktan etkilenmeyen sıvı contayı da muhakkak uygulamak gerekiyor. Yoksa aksi takdirde basınçlı su buradan e, sızdırma yapar. Arkadaşlar kısaca şuna bakacağız. Bir rezistans ölçümü yapacağız. Bir de valflerimize bakacağız. Yani bozuk ve sağlam valf nasıl anlaşılıyor onu göstereceğim kısaca, yani bilgi olsun diye. Bu valfimi de yerinden sökeyim. Bu sağlam olan. Bakın şuradaki ucumuz bu toprakla alakalı. Şöyle buzzer'da buzzer'ın ötmesi lazım. Bir devamlılık olması lazım. Çünkü bu topraklamamız. Bunlarda ise topraklamaya herhangi bir kaçak olmaması lazım. Neticesinde bu bir, biliyorsunuz, manyetik bir bobin. Buradaki suyun geçişini açıp kapatan içerisinde valf var. Bu da bir bobin neticesinde. Topraklamasının sağlamlığını anladık. Topraklamaya kaçak olmadığını anladık buzzer'da. Daha sonra altı yüz ohm'u aldım. Ve bu şekilde valfimi ölçüyorum. Bakın herhangi bir değer alamadım. Demek ki biraz daha büyük olabilir diyoruz değeri. altı kilo ohm aldım. altı kilo ohm'da bakıyorum. Gördüğünüz gibi iki nokta üç kilo ohm. Bu şekilde bobininizin muhakkak bir değer göstermesi lazım. Hemen diğerine bakıyorum. Yine altı K'da. Bakın herhangi bir değer yok. İkisinin arasına bakıyorum topraklamayla. Şöyle buzzer'ı aldım. Topraklamama bakayım. Topraklama ha, haliyle topraklaması zaten mevcut. Yani bu uç zaten şaseye, buradaki uç zaten şaseye gidiyor. Buraya da topraklama ucu bağlanıyor ütüden. Şu anda bobin açık devre olmuş vaziyette. Valflerin ölçümü bu. Rezistansımızı da ölçelim arkadaşlar. Şöyle buzzer'dan başlıyoruz ölçmeye. Pabuçlarını çıkartalım. Pabuçlarını çıkardık. Pabuçlar üzerinden de ölçebilirsiniz ama bu şekilde çok daha sağlıklı bir ölçüm olmuş olur. Buzzer kısmı zaten aynı zamanda omaj kısmı oluyor. Rezistansın uçlarından bakın. Ölçümü yaptığımda otuz dokuz nokta altı yani kırk ohm bir değerimizi aldık. Hemen herhangi bir probumu kaldırıyorum ve şaseye bakıyorum. Şaseye bir topraklamaya bir kaçağım var mı? Zaten topraklamaya bir kaçak olmuş olsa devamlı kaçak akım röleniz e, açma yapar. Arıza o şekilde de anlayabilirsiniz. Fakat rezistans ölçümlerinde bazen bu şekilde sağlam gösterir.
Cihaz hemen kaçak akım rölesini hemen açtırma yaptırmaz. Bir müddet çalışır. Ondan sonra açma yaptırır. Veyahut arada bir açma yaptırır ısındığı zaman. Onu da anlamak için buzzer'da bu ölçümü yaptıktan sonra bu sağlamlık kontrolünü yaptık. Sağlam dedik ama böyle bırakmıyoruz. En ufak bir kaçağı anlamak için kadememizi ne yapıyoruz? Yükseltiyoruz arkadaşlar. Yani bize bakın şu şekilde altı yüz ohm'a aldık. Yine rezistans ve şase arası göstermedi bize. altı K'ya doğru böyle yükseltiyorum. Bakın bu sefer de sıfır nokta sıfır otuz dokuz. Yine şase yok. Yani hiçbir şekilde burada bana şasede en ufak bir değer göstermemesi gerekiyor. Yükseldikçe sıfır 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 üç oldu. Tekrar altı yüz K'ya geldim. Bakın altı yüz K'da artık bana rezistansım zaten bir değer vermiyor. Burada zaten bir değer verirse rezistansım yine, e, arızalı demektir. Kendi arasında da burada bana, e, değer vermemesi lazım. Çünkü bin üç yüz yetmiş wattlık bir rezistans bu. Şaseye bakıyorum. altı megaohm'a gittim. Megaohm'a kadar bu şekilde gideceğiz. Bakın yine şaseyle, yani hiç fark etmez bu uç ya da bu uç. Bu şekilde bakıyorum. altmış megaohm. En son değerimiz, bakın bir değer gösterdi ve kayboldu. O değerin orada kalmaması lazım. Şase arası bakın bir değer gösterdi ve kayboldu. O değerin orada kesinlikle kalmaması lazım. Eğer o değer orada kalıyor ise muhakkak küçük bir atlama, küçük bir kaçak vardır şaseye doğru rezistansınızın içerisinde. Bu da muhakkak ısındığı zaman, çalışmaya başladığı zaman kaçak akım rölesini açtıracak, yani bir arıza çıkaracak demektir. Rezistans ölçümümüz de bu. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.